Birileri burayı bombaladı.
Doktor bey, herkes çok yaralı. Fakir de ölmek üzere, kafasına taş düştü. Ne yapacağız? Sizin de durumunuz çok iyi değil. Size de bir doktor lazım.
Zengin, buralarda en yakın doktor bir tane yaşlı bir doktor var. Nehrin karşı tarafında evi. Onu çabuk buraya getir. Yoksa hepimiz öleceğiz. Başka doktor yok buralarda. Çabuk.
Tamam doktor bey.
Hadi bekliyorum. Bize yardım edecek tek o.
Kim o?
Doktor bey, lütfen kapıyı açın. Çok yaralımız var. Bizim bo- köye bombalar yağdı tüm.
Ben bu işi bıraktım oğlum. Başka doktor bul sen.
Buralarda başka doktor yok. Lütfen yardım edin. Yoksa bir sürü kişi ölecek sizin yüzünüzden.
Ne oldu ki oğlum?
Bombalar düştü evlerimize. Gaddar Selim evlerimizi bombaladı tüm. Yardım edin lütfen.
Tamam gel bakayım içeri gel.
Teşekkür ederim.
Ben hemen hazırlanayım, hemen çıkalım o zaman.
Tamam. Hadi hazırlanın. Bekliyorum sizi.
Tamam sen dışarıda bekle.
Tamam hadi.
Two thousand years later.
Hazır mısınız doktor bey? Hadi hazırsanız gidelim.
Haydi gidelim oğlum.
Hadi gelin. Hadi gidelim doktor bey.
Haydi.
Acele etmemiz lazım. Yoksa hepsi ölebilir. Çok riskli bir şey şu anda. Hemen yetişmemiz lazım. Koşun koşun.
Az yavaş ol oğlum, benim yaşım kaç sen biliyor musun?
Doktor bey, yavaş olmam lazım da yine de çok hızlı olmamız lazım ama. Çünkü ölmek üzereler. Yavaş olmanın sırası değil.
Tamam o zaman ne laf yapıyorsun, yürü.
Tamam doktor bey, kusura bakmayın. Şuradan büyücüyü dalak mı, işe yarar mı?
Lan yürüsene lan, kafana geçireceğim bir tane ha.
Tamam doktor bey, özür dilerim. Gelin doktor bey, arkadaşım hemen burada. Fakir, yaşaman lazım dostum. Aha Lompton Bey'i getirdim. Lompton Bey çok iyi bir doktor. Eski bir doktormuş duyduğuma göre.
Tamam oğlum, sen öbür hastayı da buraya getir. Ben bununla ilgilenirim.
Tamam doktor bey, çok sağ olun. Hadi. Doktor bey, getirdim doktoru. Hemen size sırtlanıp götürmeliyim.
Ah, ah, ah. Belim çıkacak neredeyse. Ne ağırsınız doktor bey. Ah, ah. Oh, belimi sapıttım ya. Ama vay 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 vay. Ah, ah. Dayanmam lazım. Ah. Ah, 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 ah. Sizi de şuraya bırakayım. Ah, ah. Doktor bey, şu da başka doktor beyimiz. Ona da bakın, tamam mı?
Şunu da alayım, ikisini hastalar için kullanıp birini de genç doktora hediye ederek yazdık. Doktorun yapağı yok. Hemen şuradan kısa yoldan gidelim. Hemen yetişmem lazım. Doktorum yerde yatamaz. O alışıktır aslında. Fakirlikten yerde çok yatmıştır da. Benim şimdi içim el vermez biliyorsunuz değil mi? Ben çok vicdanlı Doktoru da getireyim ben hadi. Telefon çalıyor, dur açayım. Alo.
Neredesin zengin?